Elazığ İl Özel İdaresi Palu'nun Baltaşı, Karasalkım, Atik ve Gökdere köylerinde kilitli parke ile yol bakım onarım çalışmalarını sürdürüyor.
Elazığ İl Özel İdaresi ilçelerdeki kilitli parke ve yol bakım çalışmalarına devam ediyor. Elazığ İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Müdürlüğü ekipleri, Palu ilçesi Atik Köyü'nde Köydes Yatırım Programı kapsamında yapımına başladığı köy içi kilit parke yapım çalışmalarında son aşamaya geldi. Ekipler Baltaşı ve Karasalkım köylerinde ise iki virgül sekiz milyon T L ödenek kullanılan kilit parke kaplama yapım işine devam ediyor. Yol ve Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğü Palu Bakım Evi ekipleri püremanet yol bakım onarım çalışmalarını da sürdürüyor. Elazığ İl Özel İdaresi tarafından Çakırkaş, Köklüce, Gökdere grup yolu üzerinde asfalt bakım onarımı ile Gökdere, Gemtepe grup yolunda genişletme ve sanat yapıları yapım işi Elazığ İl Özel İdaresi tarafından bölgede yürütülen çalışmalar arasında yer alıyor. Elazığ İl Özel İdaresi'nden yapılan açıklamada başlatılan çalışmalar iki bin yirmi iki yıl içerisinde tamamlanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır denildi.